Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi. Umam mam mam marsupilami, umam mam mam marsupilami. Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla. El ele hep birlikte, uba uba katıl sen de bize. Umam mam mam marsupilami, umam mam mam marsupilami.
Plum ve Küçük Yaramaz.
Hector, şu tabiatın ilginçliğine bir bakar mısın?
Günaydın Dayan teyze.
Bu bitkiyi dikkatle ortadan ikiye bölüp her parçayı ayrı bir saksıya diktiğimizde iki kardeş bitki arasında bir tür görünmez iletişim meydana geliyor.
Ha?
Buna telepati de diyebilirsin. Bu sayede aynı yumurta ikizleri gibi büyüyüp gelişebiliyorlar.
Yalnız ben de kahvaltılık gevreğimle kurduğum görünmez bir iletişimin tam ortasındaydım.
Bir örnek vereyim. Diyelim ki bitkilerin suya ihtiyacı var ama sen birini suluyorsan her ikisi de büyüyor.
Oo, bu inanılmaz.
Evet. <laughs> Oo, sana bir mektup var.
<laughs> Evet.
Dün elime geçti.
Hı? Bana mı? Hı? Sevgili Hector, kısa bir tatil için tekrar Palombiya'ya gelmeye karar verdim. Bölgeye varır varmaz telsizle sana haber veririm. Görüşmek üzere, imza Plum. Hey! Marsu, Plum geliyor, bizi ziyaret edecek. Harika! Aa, gittiği gün bana bunu vermişti. Oh! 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 Au! Onu etkilemek için alıştırma yapmam gerekiyor. Birlikte yapabileceğimiz bir sürü eğlenceli şey planlamalıyım. Huhu!
Aa, bu bana moleküler biyoloji dalındaki Brezilyalı mektup arkadaşımın ziyarete geldiği günü hatırlattı.
Aha, buna inanamıyorum. Şu küçük kızı havaalanından alıp buraya getirmeleri 3 saat sürdü. Kendi uçağımı kaçıracağım.
Aa, Felicia teyze.
Oh, kirli parmaklarınla her yere dokunma lütfen tatlım. Bu kıyafetlerin kumaşı tafta. Ve Felicia teyzenin şimdi çok çok önemli bir görüşmeye gitmesi gerekiyor hayatım.
Artık 5 yaşında değilim. Benimle bebekmişim gibi konuşmana gerek yok.
Oh, öyle mi? Çok güzel. Çünkü dünyanın öbür ucundaki işlerimi denetlemek için 3 günlük bir gezintiye çıkıyorum. Ben dönene kadar seninle Blueprint ve Stroy ilgilenecek, tamam mı hayatım?
Hı?
Oh, neler oluyor burada?
Jules? Ama Plum, erkek kardeşinin burada ne işi var?
Dadısı işi bıraktı. Bu yüzden o da benimle tatile geldi. Sevinmedin mi?
Harika. Gerçekten harika.
Hadi ama siz öldünüz. Hemen yere düşüp ölü taklidi yapmanız gerek.
Hadi, hala ne bekliyorsunuz? Çok tatlısın bebeğim. Biliyorsunuz her iki yeğenim de benim için çok değerlidir. O yüzden yokluğumda onlara kraliyet üyeleri gibi davranmanızı istiyorum. Hadi gel bir öpücük ver.
Hayır, sen çok tuhaf kokuyorsun.
<laughs>
Felicia teyzenin zamanlaması daha iyi olamazdı. Çünkü o yokken buradan çok daha kolay çıkıp ormanın senin yanına gelebilirim Hector.
O biraz abartılı kaçabilir Bayan Marsu.
Ubi?
Hı? Aa, haklısın. Plum için her şeyi yapabiliriz.
Sadece 3 gün dayanacağız. Sadece 3 gün.
Konuşma, soluk benizli.
Size reddedemeyeceğiniz bir öneride bulunacağım beyler. Jules ve ben 3 gün boyunca sizi hiç rahatsız etmeyeceğimize söz veriyoruz. Ama bir şartımız var.
Tamam, anlaştık küçük kız.
Ben Bayan Divort'um.
Aa, tamam Bayan Divort.
Kabul etmeden önce şartımın ne olduğunu duymak istemiyor musunuz?
Etkinlik planları tamam. Oda temizliği tamam. Konuk çadırı yapımı tamam. Toplu raket çalışması... Hı?
Merhaba dünya gezegeni. Ben Plum. Duyuyor musunuz? Tamam.
Evet, gayet net duyuyorum.
O zaman buluşalım. Ama nerede?
Ormanın kıyısında, geçen defaki gibi.
İnanılmazsın.
Ve şimdi yemek zamanı. <laughs>
Buraya giremeyeceğinizi yeterince açık söylediğimi sanıyordum. Lütfen yiyecekleri kapının dışına koyun. Şimdi 3 gün boyunca sizin yüzünüzü bile görmek istemiyoruz. Ben bir arkadaşla buluşacağım. Sen dilediğin gibi burada video oyunu oyna. O iki adam gelecek olursa benim duşta olduğumu söylersin. Görüşürüz.
Hector! Hector!
Aa, sen çok daha iyisin Marsu.
Hı?
Ben onu yapamam. Hı?
Bı!
Ha!
<laughs> İkiniz de suratınızın halini görmeliydiniz.
<laughs> Hı?
<laughs>
Aa!
Bu hiç komik değil Jules.
Ha?
Ayrıca burada ne aradığını söyler misin lütfen?
Sen ormana gidersen ben de seninle gelirim.
Hı?
Oh hayır, gelemezsin.
Seninle gelmeme izin vermezsen o iki adama gidip her şeyi anlatırım.
Hı?
Ama bu şekilde olmaz. Ya izin vermediğimiz halde odamıza girip bizim orada olmadığımızı fark ederlerse ne olacak?
Ben o işi hallettim. <laughs>
Çok istiyorsa o da bizimle gelebilir. Daha eğlenceli olur.
Bu benim kardeşim Hector. Peşime takılmasını istemiyorum.
Ve tamam öyleyse ben de gidip her şeyi anlatırım.
Hı? Hayır, hayır. Tamam, sen kazandın. Hector, Marsu, bu Jules benim küçük erkek kardeşim. Arkamdan gelebileceğini hiç düşünmemiştim.
Çok memnun oldum Jules.
Aa, affedersin, kişisel hijyen konusunda biraz takıntılıyım. Sonuçta ikimiz aynı kökenden gelmiyoruz. Demek Marsu denen şey bu. Çok komik. Video oyunlarımdaki yaratıklar içi süngerlerle doldurulmuş bu çakma hayvandan çok daha etkileyici.
Plum, hoş gel. Son gelişinden bu yana nasıl bu kadar küçüldün?
Büyükannenin bir yarasa kadar kör olduğunu söylememiştin.
Oh, öyle mi? Ama kesinlikle sağır olmadığımı söylemeliyim.
Bayan Diane.
Ah!
Lütfen Jules'un kusuruna bakmayın. O benim kardeşim ve henüz çok küçük.
Bana öyle geliyor ki üçünüz birlikte çok eğlenceli zaman geçireceksiniz. Önce yemekle başlayalım. Pirana güveci balıkları marsular tuttu. Bu yüzden onları da davet ettim. Şimdi neler yaptığınızı anlatın. Şehirde işler nasıl gidiyor?
Bırak! Bu benim yemeğim, korkunç suratlı hayvan. Uzak dur benden.
Sakin ol Marsu, Jules şaka yapıyor. <laughs> Al baba, benimkinden ye. Hey!
Değişik bir yemek ama son derece lezzetli.
Ananas dilimli ve bol pastırmalı burger istiyorum.
Sorun değil. En yakın hazır yemek restoranı buraya 3 haftalık yürüyüş mesafesinde. O yüzden yola çıkmadan önce bir şeyler yesen iyi olur. <laughs>
Jules, saçmalamayı kes ve soğumadan yemeğini ye çabuk.
Bu orman fırın gibi sıcak, çok terliyorum. O yüzden dondurma istiyorum.
Ha? Buraya buzlu geçit deniyor.
Bu tuhaf yapraklardaki su damlaları buharlaştığı için burası dışarıdan 20 derece daha serin. Sonuç olarak burada çok farklı bitkiler yetişiyor.
Aa, Jules harika öyle değil mi? Aa, nihayet sonunda yalnız kaldık.
Aa.
<laughs> Hadi anlat, neler yapıyorsun Hector?
Ayak silindiriyle giden güzel bir traktör imal ettim. Çok işimize yarıyor ve...
Aa,
Hı?
Jules ne oldu, neyin var?
Aa, olacağı buydu Bay Açgöz. Tüm meyveleri yemişsin. Bu yüzden hem kendi mideni mahvettin hem de ağaca büyük bir kötülük yapmış oldun.
Ayağa kalkacak halim yok. Midem çok ağrıyor.
Onu uyarman gerekirdi. Hepsini yemenin bu kadar zararlı olacağını o bilemezdi. Zavallı Jules.
Aa, özür dilerim. Tamam Jules. Kampa kadar seni sırtımda taşırım.
Yeehaw! De atım de!
Hı? Hı?
De! De! Daha hızlı, daha hızlı! Ah!
<laughs> Kalacağınız yer burası. Kendi elimle yaptım. Tabii Marsular da yardım etti.
Ben burada uyumak istemiyorum. Burası kızlar için. Ben orada uyumak istiyorum.
Ha? Hayır, orası benim odam. Hmm.
Aa, oyun oynadıklarında çok tatlı oluyorlar. Aa, yatma vaktinin geldiğini söylesek mi acaba?
Hı? Aa, hayır.
Ha?
Ben çok susadım. Çabuk bana bir bardak su getir.
Rüyanda görürsün. Ha?
Ne oldu sana minik Juju? Rüyanda kendini büyük korkunç bir ormanda mı gördün?
Hayır, bunun yüzünden. Yatağını ıslatmış. O berbat biri.
Ha? Hayır, ıslatmadım. Jules üstüme su...
Üstüne bir bardak su boşaltıverdi öyle değil mi? Evet biliyorum, üzülme. Bunu herkese yapar. Yani insanları bıktırıncaya kadar. <laughs>
Ben çikolata parçacıklı kahvaltı gevreğimi istiyorum. Bu kötü kokulu bitki köklerini istemiyorum.
O müsli. Ayrıca içinde mangrov ağacının tatlı sütü var. Ve Hector çok seviyor.
Birazdan sen, ben ve Marsu yürüyüşe çıkalım mı?
Hı?
Buraya ilk geldiğim zaman yaptığımız gibi.
Ben de bugün birlikte yürüyüş yapmayı planlamıştım.
Harika. Ben de sizinle geliyorum.
Ha? Şşş. Bunlar Valentinos türü ötücü kuşlar. Ender bulunan kuşlardandır.
Bu orman çok sıkıcı bir yer. Ben macera istiyorum. Korku filmleri bile buradan daha iyi.
Aa, demek korku ve macera istiyorsun, öyle mi? Herkes binsin. Ha, au. Ah, piranalar!
<laughs> Harikaydı. Televizyon programlarından da eğlenceliydi.
Ah, Hector, senin şu teknenle gezebilir miyiz? Sadece sen ve ben. Jules söylemek istemiyor ama onu tekne tutar.
Hector'la birlikte o şeye binersen sevgili ablacığım, hemen şirket binasına dönüp nasıl sinsice kaçtığını teyzemin yardımcılarına anlatırım.
Dinle beni küçük afacan. Tek başına şirket binasının yolunu bulabileceğine gerçekten inanıyor musun? Bir açgöz bu Siyus'un saldırısına uğramadan bu ormanda iki adım bile atamazsın.
Hector, Jules'la bu şekilde konuşman hiç iyi olmadı. Onu korkuttun.
Ben mi korkuttum? Korku filmlerini severim diyen oydu.
Yine de hiç hoş değildi. O küçük bir çocuk. Ama nedense bunu anlayamıyorsun. Tamam tatlım, korkma, şaka yapıyordu.
Kızları anlamıyor olabilirim. Ama bu Jules tam bir sorun.
Hı? Kardeşimi ayak altından çekmek için Marsu'yu kullanman çok ucuz bir numara. Onu sevmediğini başından beri biliyordum. Çok anlayışsızsın.
Hop! Vay! Oh! Harika! Çok hoşuma gitti. Hadi bir daha yapalım, hadi. Sana bir daha yapalım dedim değil mi? Aa! Kimse beni çamurun içine atamaz.
Kimse Jules Divort'a hayır diyemez.
Yapma Plum. Kardeşin çok sevimli bir çocuk. Lütfen suratını asma.
Canım ne istiyorsa onu yaparım. Kimse Plum Divort'a ne yapacağını söyleyemez.
Plum! Marsu bana saldırdı.
Juju aç gözünü.
Hı?
Olamaz benim küçük bebeğim.
Marsu!
Aa, yine beni tepelemek istiyor.
Seni sinsi hayvan.
O sinsi değildir. Marsu'yu tanırım. Asla öyle bir şey yapmaz. Mutlaka başka bir açıklaması olmalı.
Açıklaması şu, yaban hayatta asla bir hayvana güvenemezsin. Özellikle de bu yabani kana susamış acımasız yaratığa.
Evet tabii. İnsanlara da pek güvenemezsin. Özellikle o şımarık küçük canavara. Hadi Marsu gidelim buradan.
Ah çocuklar, harika varlıklar. Her seferinde yeni bir oyun icat edebiliyorlar. <laughs>
Hayır sağ ol Marsu. Ben çiçek düşkünü değilim. Hı? Sence Plum'dan özür mü dilemeliyim? Ama neden? O kararmış gözün numara olduğuna eminim. Plum ve küçük afacan evlerine dönüyor. Rahatsızlık verdiğimiz için özür dileriz. Plum ve küçük afacan Palombi ormanında tek başlarına. Olacak şey değil. Çabuk onları bulmak zorundayız.
Hector, Marsu, imdat! İmdat!
Hı?
Aa, aa, aa. İmdat! Keşke Hector... Aa, bir şey orada Jules'un ayaklarını yiyor Hector.
Hı? Aa, sakin ol.
Aa!
Tırtılların yuvasına düşmüş, korkacak bir şey yok. Onlar ot yiyendir. Ama pek hoş kokulu olmayan yerlerde uyumayı çok severler. Marsu, rica etsem kuyruğuna Jules'u oradan çeker misin? Jules, sanırım Marsu kendinden özür dilemeni bekliyor.
Daha çok bekler.
Aa, şimdi düşününce o minik tırtılların insan vücudunda da bazı yerleri yuva gibi benimsedikleri aklıma geldi. Ama sıkıntı değil. Çünkü sen korku filmlerini sevdiğini söylemiştin.
Aa, özür dilerim. Lütfen çıkarın beni buradan.
Peşimizden geldiğin için sağ ol. Kavga etmemize rağmen. Jules'un gözü konusunda numara yaptığını tahmin etmeliydim. Bazen çok kolay kanıyorum.
Tamam, artık eve gidebilir miyiz?
Sen git, ben yarın gelirim.
Hayır, bu Jules için çok tehlikeli olur. Bence onunla Marsu ilgilensin. Ne dersin Marsu? Hı?
Bu kadar hızlı gitme. Ah, hayır, ellerin üzerinde yürümek hiç akıllıca değil. Ama çok zevkli.
Oh.
Küçük bir hediye. Bunlar çok özel bitkiler. Sana hikayesini anlatmıştım.
Teşekkür ederim Hector. Bu bitkiler bizi birbirimize bağlayan görünmez iplikler gibi olacak.
Ben daha fazla katlanamayacağım. Yani burada çok eğleniyorum ama Felicia teyze yakında iş gezisinden dönecek. O gelmeden şirkette olmamız gerekiyor. Öyle değil mi?
Doğru söylüyor. Hector, bizi oraya götürür müsün?
Pekala. Yakında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Hector.
Kusura bakma. Kişisel hijyen konusunda biraz takıntılıyım. Sen de çok kirlisin.
<laughs>
Felicia teyze.
Hoşça kalın.
Üstün.
Evet, bir sorunumuz var.
Ne yapıyorsunuz orada? Yeğenlerim Plum ve Jules nerede?
Çok uslu davrandılar. Rüya gibiydiler.
Evet, ikisi de masum.
Size onları bir an olsun gözünüzün önünden ayırmayın demiştim. O iki küçük masum isterlerse bu koca binayı tuğla tuğla söküp bütün vidaları yerinden çıkarabilir. Bu iğrenç manzaranın anlamını bana açıklayın hemen. Plum, Jules. Oh. Oh. Yeğenlerim nerede?
Aa, Felicia teyze.
Bu ikisi aşağıda keyif yapabilmek için bizi 3 gün boyunca bu odaya kilitledi. Neyse ki bir yolunu bulup kaçabildik.
Biz bir şey yapmadık. Onlar yalnız kalmak istedi.
Demek tatil yapmak istediniz. Tamam. Uzaydaki uzak bir gezegene tek yönlü bilete ne dersiniz o zaman?
<laughs> Hayır teyzeciğim, Jules şaka yapıyor. Aslında o kadar iyi zaman geçirdik ki tatilimizin geri kalan kısmında da onlarla birlikte olmak istiyoruz.
Öyle mi? Harika.
Hı? Hı?
Ha? Dayan teyze, bitki çiçek açtı.
Hı? Aa, bu harikulade. Bunun adını şey koysak, Plama Hectoris. Hı?
Aa, Dayan teyze.
Uba uba hop.